Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Şöyle artık akşam saatleri. Maşallah hepsine. Arkadaşlar diğer yavrularımız da bugün baktığımda annesini bırakmışlardı. Tek yayılıyordu. Kendileri bırakmış annelerini. Onlar tabi büyüdü. Küçük yavrumuz da maşallah oğluma. Maşallah gerçekten çok süper olmuş. Birazdan içeri koyacağım. Şimdi hava soğudu. Maşallah. Yeni gelen tavuklarımız da gerçekten eve çok iyi alıştı. Diğer ikisi orada. Biri de burada. Bir türlü ayağı düzelmedi. Her zaman ayağı düzelme umudundayım. Zeus oğlum. Maşallah. Zincirini yine dolamış. Bayağı bir dolamış zincirini. Tamam oğlum. Birazdan çözeceğim seni. Zeus. Genç horoz maşallah. Kuyruk yapısını güzel yapmış.
Kim onlar oğlum? Kim onlar oğlum? Kim onlar oğlum? Kim onlar diyor? Aslanım benim. Tavuklarımız tek tek tüylerini düzmüş. Bir horozlarımız kaldı. Onlara tüylerini düzerse çok iyi olur. Arapçilimiz maşallah. Maşallah oğlum. Sarı çilimiz, Arap çilimiz, içerideki de kırmızı. Hepsi kardeş. Mart yavruları. Arkadaşlar bugün de bize bir hediyemiz geldi. Görüyorsunuz. Otogardan aldım. Size hemen göstereyim. İşte yeni yavrumuz şu an 4 aylık. Maşallah. İzmit'te arkadaşımız gönderdi. Yeni tanışmıştık. Musa Atik Facebook'ta hesabı var. Gerçekten kaliteli horozlar yetiştiriyor. Onun da bana hediyesi ve bir katkıda bulunmak istedi. Sağ olsun gönderdi. Uzun yolda geldi. Sabah tabii ki dinlendirdim. Öğlen gibi. Güneşlendi. Biraz üşütmüştü belli. Ama şu an kendi bayağı bir topladı. Yol yorgunuydu. Üstündeki biraz yorgunluk gitti gibi. Akşam da sağlam bakacağım. Tabii sağlam bir besleme vereceğim ona. Çok güzel.
Diğer yavrumuz burada. En ufağı da dışarıda, onu da koyacağım içeri. Bu işte basınca hayvanın yemini pisliyor burada. Şunu ayağını kaldırıyor. Orayı kapatmam lazım. Sürekli pislik içerisinde. Genç horozumuzun yemi. Simba. Aslan oğlum benim. Maşallah oğluma. Aferin sana, hepsini bitirmiş. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Sağ olsun, var olsun arkadaşımıza. Gerçekten güzel bir yavru verdi. Hediye olarak gönderdi. Arkadaşlar size sayfasına bakabilirsiniz. Musa Atik diye. Gerçekten kaliteli. Benim burada anlatmama gerek yok zaten. Görürseniz kendiniz de anlayacaksınız. Yavrular alıştı. Akşam yemleyeceğim. Biraz yemlemiştim zaten. Güneşlendirdim. Birazdan da sağlam bir atom vereyim ona. Tabii yavaş yavaş içeri giriyorlar. Çakır maşallah, tüyleri hepsi yerinde. Maşallah oğluma.
Ufak yavrumuz da içeri girmeyi bekliyor. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel. Hadi gir bakayım sen gir. Hadi bakayım. Bakın diğer yabancıyı görünce kendini <laughs> maşallah oğlum. Hadi oğlum. Hadi çekindi. Hey maşallah. <laughs> Duruşu görüyorsunuz. Oğlum kızma oğlum, sen abin o. Hayır oğlum. Hey maşallah. Hadi sen içeri gir hadi. Hadi. Hadi üşütme hadi. Çok sağlam olacak. Gerçekten geleceğe parlak. Hayır şimdi büyüğü giderse sıkıntı. Çünkü o çok sert bir horoz biliyorum. Gel. Gel oğlum buraya çık. Çık. Hayır. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Şu anlık iyi akşamlar diliyorum.